Yapıyoruz şimdi? Bir daha anlat.
Evet, dönüşlerde e, direksiyonu sıkmadan sol sağ dönüşlerde sağ el e, kullanıp sol eli pa- paraleline koyuyoruz.
Elleri. Hı hı.
Sola dönüşlerde ise sol el baskın kullanıp sağ eli paraleline koyuyoruz.
Hı. Buna ne diyoruz?
Direksiyon el el çalışması yapmıştık değil mi hocam?
Evet.
<laughs> Nereden nereye geldik?
Şimdi bak burada gazı bıraktın. Ne yapıyorsun şimdi?
Evet, gazı bırakıyoruz.
Hangi el aktif?
Şimdi sol sola dönüş olduğu için sol sol elimi aktif olarak kullanıyorum ama sağ böyle yapmıyorum veya alta koymuyorum.
Alttan destek veriyorsun, paralelliyorsun.
Evet, paralelinden destekliyorum.
Tamam. Yani nereye kadar çevirirsen çevir, sonuçta eller karşılıklı paralel oluyor.
Evet.
Yani birbirine bakan eller oluyor. Şimdi sağ paralel yapacaksın. Sağ el yukarı kalktı, aldın. Çektin aşağıya. Solu da o arada aşağı doğru çekiyorsun, indiriyorsun. Doğru mu?
Evet.
Alttan destek veriyorsun yukarıya. İşte benim istediğim el bu. Yani virajlarda benim istediğim dönüşlerde bu. Ara ara bırakıyorsun santim santim mesela o virajın keskinliğine göre, değil mi?
Evet.
Şu an mesela keskin viraj dönüyoruz. Devam ediyorsun. Evet ve bırakıyorsun.
Evet, yol düzlendiği zaman e, avuçlarımızın içerisinde bırakıyoruz ve direksiyonun kendisini bulmasını bekliyoruz.
Şimdi o kendini düz konuma getiriyor zaten. Şimdi geldin sola yönlü, değil mi? Sola yönlü şu an. Ne yapacaksın?
Evet, sol
Önce virajı alacağız. Gazı bir bırakacağız.
biraz yukarı alıyorum eli.
Gazı bırakacağız.
Evet, gazı bırakıyoruz. Azıcık yukarı aldıktan sonra
Çeviriyorum. Diğer elim de alta doğru inerken ne yapıyor? Destek veriyor. Fazlalığı hafif bırakıp eksik olanı tekrar alıyorum. Doğru mu?
evet.
Doğru. Evet. Bunu net bir şekilde anladın. Hafif hafif, evet. Ve yol düzeldikçe direksiyonu kademeli kademeli açıyorum. Doğru mu? Evet. Tekrar. Şimdi hangi yöne doğru vereceğiz tekrar?
Sağ.
Sağ çok hafif kaldırıp parmakta aşağı doğru çekerken sağı sol el destekli.
Evet.
Destekli derken alta doğru paralellik katıyor. Alttan da destek veriyor aslında bir nevi. Kendi diğer eline, değil mi? Sağ eline destek veriyorsun. Ve devam ediyorsun. Aferin.
Yukarıya çıkardığımızda şu şekilde. Eğer böyle dönüyorsak paralelliği bozmuyoruz.
Evet. Tabii.
Yani bu düzlemi bozmuyoruz.
Bozmuyoruz. Aynen. Bir de ne kadar çok daralacaksan elini o kadar çok yukarı almalısın. Mantığı bu.
Evet.
Şimdi evet sağa doğru verdim.
Hafif bir viraj olduğu için çok elimi yukarıya kaldırmadım.
Ha. Ama keskin viraj olduğu zaman saat bir yönüne ya da diğer elinle ise saat on bir yönüne kaydırman gerekiyor.
Sadece o zaman böyle yapmam lazım. Evet.
Bu direksiyonda benim en çok sizden istediğim el şeklidir. Hangisini yapmayacağız? İki elimizi birden koyup çok basmayalım. İki elini birden karşılıklı kitleyip ikisini birden hareket ettirmeyeceksin. Yani sol elini çekerken sağ elin yukarı çıkarsa bu yük aldı. O yükü almış yukarı çıkarıyorsun. O zaman senin e, sol elini yukarı kaldırdığının da bir anlamı kalmaz. Demek ki ellerin biri çalışırken diğeri sadece paralel yönde destek verecek. Mantık bu değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel. Hadi bakalım.